Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf toplama işlemi ve çarpma işlemini öğreneceğiz. İlk başta defterlerinizi yanınıza çıkartın. Matematik gerçek okul defterini değil, yedek defteriniz varsa çıkartın. O zaman hatta çıkartmayın. Şimdi ben işlemlerini göstereyim. 10 artı 5. Şimdi ay dur bir saniye. Çarpma koydum. 10 artı 5. Bu kaç yapar? İlk önce işlemini söylüyorum. 0 ile 5 ilk başta toplama yapacağız. Çünkü işlemimiz toplama. O zaman şimdi topluyorum. 5 ile 0. 0, 5 ile 0 topladığımızda 5 eder. O zaman 1 de bir sayı olmadığı için 1'i ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. Yani sonuç 15 çıkıyor. Şimdi 5. Şimdi çarpma bir tane daha yapıyorum konumu. 12 artı 13. Şimdi bu işlemler sürekli zorluyor ikinci sınıftakileri. Bunun işlemi işte şimdi 3 ile 2'yi topluyoruz. Sayıyoruz. Parmaklarımızı açtık. 4, 5. O zaman 3 ile 2'nin toplamı 5 eder. 1 ile 1'i topladığımızda kaç eder? Sayalım. 1, 2. O zaman buraya ne yazacağız? 2 yazacağız. Çıkan sonuç 25. O zaman ne yazıyoruz? Çıkan sonuç. Ay dur, sonuç soru işareti gibi oldu. İkinci sınıf çarpma işlemi. Çarpma işlemi genellikle çok zorlandığınız bir işlemdir. Çarpma işleminde şöyle şimdi. 5 kere 2 mesela. 5 kere 2 şimdi çarpacağız. 5 kere 2 dediğinde bu işlem nasıl yapılır biliyor musun? Söyleyeyim mi? Mesela şimdi siz ritmik saymayı biliyorsunuz değil mi? Mesela 5 kere 2 diyor. 2 kere 5'er sayacaksınız böyle ritmik sayı. 5, 10. O zaman bu sonucun işlemi ne? 2 kere 5, 10. O zaman bu işlemin sonucu 10. Peki şimdi bir tane daha yapıyorum. 9 kere 2 çarpıyoruz. 9 kere 2 o zaman 9'ar ritmik saymadan gidiyoruz hemen 2 kere dediği için. 2 kere dediği için 2 parmak indireceğiz. Bakın kaç çıkacak. 9, 18. O zaman sonuç kaç olur? 18. Bir saniye kalemim şey.
Size bir tane soru. 10 çarpı 5. Bu nasıl yapılır? Genellikle bunlar çok söyleniliyor. Bunları çok zorlanıyorlar. İkinci sınıftakiler özellikle. Bunun işlemi şöyle. Şimdi ilk başta 5 ile 0'ı çarpıyoruz. Eğer bir sonuçta 0 gelirse o zaman bu, yani 0 gelirse buraya 1 de koysam, yani 5'in yerine 1 de koysam, 2 de koysam, 3 de koysam, 4 de koysam, 6 da koysam, 7 de koysam, 8 de koysam, 9 da koysam bu yine 0 olur. 5 ki şimdi bunu bulduk. Şimdi bunu 1'i aşağı indirmiyoruz. 5 ile 1'i topluyoruz. 5 kere 1 5 yapar. Yani sonucumuz bu. Şimdi o zaman size videomuz bitti ve size kendiniz çözmeniz için bir işlem yapacağım. Ama siz bunu kendiniz konuşamadım bir saniye. Çözeceksiniz. Bonus ay dur. Bonus soru. 20 çarpı 2. Hadi bakalım. Bu sizin bonus sorunuz. Video bittiği zaman kendiniz çözün. 20 çarpı 2. Bakalım yapabilecek misiniz? Ve görüşürüz.